Selamun Aleyküm kıymetli dostlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Kul Ahmet'le kanalı Kuran-ı Kerim'i öğreten bir kanaldır. Şimdiki yapacağımız dersimiz Elif Ba Cüzü olacak inşallah. Harflerin bağımsız isimleri dediğimiz tek başına okunan harfler, ince ve kalın olmak üzere hem çıkışları hem yazılışları hem de okunuşlarını öğrenmiş olacağız. Rabbim kolaylıklar nasip eylesin. Sizlere de devam, sebat, istikamet nasip eylesin. İnşallah her gün gönderdiğimiz videolara dikkatli bir şekilde bakarak, izleyip, tekrar edip Kuran-ı Kerim okumaya, öğrenmeye gayret gösterelim. Rabbim muvaffak eylesin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayır. Bismillah. Öncelikle Arap alfabesinde yirmi sekiz tane harf vardır. Bu harflerin bazıları kalın, bazıları incedir. Kalın olanların sayısı sınırlı, altı tanedir. Geri kalanlar da incedir. Şimdi gelelim bu harflerin isimlerini öğrenmeye. Elif. Buradaki üç tane şeklimiz birbirine çok yakın. Noktası bir tane olup aşağıda olursa B, B. Bekir'in B'si, Beytullah'ın B'si, bildiğimiz B. Diğer harfimiz ise T. Burada da iki tane noktamız var ve yukarıda. Bu noktalar aşağıda olacak. İleriki zamanda yazılışları farklı olup ortada olduğu zaman da başka bir harfe benzeyecek. O yüzden şu noktaları aklımızda iyice kodlayalım. Öncelikle üç tane şeklimiz var dedik. Yazılışları şöyle kayık gibi. Nokta aşağıda olursa B. Yukarıda iki tane olursa. Yukarıda bir tane olursa değil. Bak yukarıda iki tane olursa ve kayık gibi olursa T. T. Turgut'un T'si. T harfimiz. Diğer harfimiz ise yine aynı şekilde kayık gibi ve ortasında üç tane nokta var. Bu harfimizin ismi de S. Selim'in S'si değil de böyle S. Dilimizi üst ön dişlerimize değdirerek peltek bir harf çıkartıyoruz. Bunun ismi S. Selim'in S'si değil, S. S. Peltek bir S harfi. Tamam, Elif dedik, B dedik, T dedik ve S harfini de söyledikten sonra yine aynı şekilde üç tane yazılışları aynı olan fakat noktadan ayırt ettiğimiz harflere geldik. Bu harfimizin ismi C. Cim yani C. Noktası ortada olursa, yani karnında diyoruz buna, C, C harfi olur. Eğer sadece bu şekilde yazılmış ve noktasız ise bu harfimizin ismi de H, H, H. Hırlatmıyoruz. Dilimizi boğazımıza doğru çekiyoruz ve H harfini çıkartıyoruz. H. Boğazımızı sıkmamız lazım. Sıktığımız zaman da H, bak H diyorum, çıkmıyor. Boğazımı sıkacağım ve dilimi boğazıma doğru böyle geri çekeceğim ve ortaya H harfi çıkacak. Çok güzel.
H harfini de çıkarttıktan sonra noktası yukarıda olan harfimize geldik. Bu kalın bir harftir. H. Bak H demedim. H. I sesi veriyorum. Kalın harflere I sesi verilir. İnce harflere I, kalın harflere I sesi verilir. Bu şekil buradan da ve buradan da hatırlıyoruz. Ve noktası yukarıdaysa H. Tamam, çok güzel. Birbirine benzeyen yine aynı şekilde iki tane yazılış var. Şu ve şu. Bu harfimizin ismi D. Dal deniliyor. Münferit yazıldığı zaman da bizim aklımızda kalması gereken D. D. D harfi. D. Denizli'nin D'si. Tamam. Şimdi geldik Türkçe'de yine aynı şekilde olmayan buradaki gibi peltek bir harfimize geldik. Bu nedir? Noktası var sadece diğerinden farklı olarak. Z. Peltek Z. Z. Dilimizi yine aynı şekilde üst dişlerimize değdirip çıkartıyoruz ve Z harfini çıkartıyoruz. Z. Peltek. Evet, geldik yine aynı şekilde yazılışları birbirine çok benzeyen iki harfimiz. Birisi kalın, diğeri ince. Önce kalın olanı okuyalım. Ra. Ra harfi. Ra. Bu şekilde de yazılır. Şu şekilde de yazılabilir. Ra. Ra. Ramazan'ın R'si. Ra. Geldik diğerine. Buna sadece fark olarak nokta var. O da Z. Z. Zel harfi. Z. Evet, çok güzel. Şimdi geldik yine aynı şekilde birbirine benzeyen iki tane şekle geldik. Birincisi keskin S. S. Selim'in S'si. İkincisi şın. Şın. Damak boşluğundan çıkıyor. Şın. Şın. Şemsiye. Ş. Ş. Tamam. Üç noktalı şın. Noktasız sin. S ve Ş. Tamam. Yine geldik. Birbirine benzeyen yazılışları birbirine benzeyip fakat noktadan ayırt ettiğimiz iki farklı harfe geldik. Birincisi sad. Sa. Bu da kalın harflerimizden üçüncüsü oldu. Sa. Sa. E sesi vermedim. A sesi verdim. Çünkü niye kalın? Ve normal S gibi de değil. Sa. Sa. Sa de gibi. Geldik şimdi zor çıkan harflerimizden bir tanesine. O da Vo. Vo. Ne Z ne D. Ama D'ye daha yakın. Z'den biraz uzak. Vo. Peki nasıl çıkıyor bu harfimiz? Dilimizi herhangi sağ veyahut da sol taraftaki azı dişlerimizden bir tanesine değdirerek, yani yakınlaştırarak, tam yapıştırmayarak bu harfi çıkartıyoruz. Bu harfimizin ismi nedir? Vo. Vo harfiymiş. Çok güzel. Zor çıkan harflerimizden bir tanesiydi. Şimdi geldik yine aynı şekilde yazılışları birbirine benzeyen iki harf ve kalın harfler. Bu, bu, D değil, T de değil, T de değil, D de değil. Bak T olsa şuradaki harf olacak. D olsa buradaki harf olacak. Fakat bu ne bu ne de bu. İkisinin arasında bu, bu dediğimiz bir harf. Şimdi geldik Yazılışları birbirine benzeyip aralarındaki tek farkın nokta olması. Nedir o? Z. Bu da kalın bir harf. Bak. Z. İ demiyorum. I diyorum. Z. Evet. Yani şuradaki Z de değil, Z de değil. Z. Dilimizi ön azı dişlerimizin arka tarafına, yani e, içeride kalan tarafına dilimizin ucunu değdirerek bu harfi çıkartıyoruz. Z. Damağa yakın olan yere değdiriyoruz ve çekiyoruz. Ortaya Z harfi çıkıyor. Çok güzel. Yine geldik yazılışları birbirine çok benzeyen fakat noktaları birbirine ayırt eden iki harfe. Boğazımızı sıkarak çıkartıyoruz bu harfi. A, A. Tam boğaz boşluğundan çıkıyor. İnce bir harftir. Bazıları kalın dese de kalın değil. İnce bir harfimizdir. A, A. Geldik diğerine. Bu da kalın bir harf. O, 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 O. K de değil, K de değil, G, G, H de değil. G, G. Çok güzel. Bu harfimizi de çıkarttıktan sonra A dedik, G dedik. Yani ayın, gayn. A, G. Tamam. Geldik diğer bir harfimize. Bu harfimizin diğer harfle arasındaki farkı birinde iki nokta, diğerinde bir nokta ve birincisinin altındaki kuyruğu diğerinden daha uzun. Diğeri kısa. Bu harfimizin ismi F. F. Ferhat'ın F'si. Ferit'in F'si. Çok güzel. Diğer harfimiz de kalın bir harfimiz. İki noktalı. Go. Go. Kastamonu'nun K'sı ama Go. Evet. Diğer harfimiz ise şu şekilde yazılmış. Ortasında böyle işaret var. Bunun ismi de K. K. Köf harfi. Tamam, çok güzel. Buradaki harfimiz ise Lam. L. L. Lam. Lam. Çok güzel. Kef öğrendik. Lam öğrendik. Kafı zaten söyledik. Kalın bir harfimiz. Diğer harfimizin ismi ise Mim. M harfi. Mehmet'in M'si. Bu kadar basit. Şekli şu şekilde M. Mim. Diğer harfimiz çok basit. Buradan sonraki harfler. Lam, Mim. Bu harfimizin ismi de Nun. Ne. Ne yani. Ne. Buradaki zaten malum Vav harfi V. Dudaklarımızı büküyoruz öne doğru. Burada iki tane gözü var. Şekiller akıllarınızda kalsın diye tekrardan tekrardan söylüyorum şekilleri. Buradaki harfimizin ismi ise H. H. Evet, H'yi de geçtikten sonra mide boşluğundan geliyor fakat bunu unutmayalım. H. Yorulmuşum ben. Bir harf çıkartıyorum. Ne harfi o? H. H. Evet, mide boşluğundan yukarıya doğru çıkarttığımız harfimizin ismi ise H harfi. Geldik buraya. Burada aslında iki tane harf var. Şu birinci çizgi, ikinci çizgi diye tabir ettiğimiz. Birincisi lam, ikincisi elif. Yani buna ne deniyor? Lam elif. Lam ve elif. Bunu da öğrendik. Bu şekil lam elifmiş. En son harfimiz ise Y harfi. Şekil bu şekilde yazılıyor. Rabbim okuduğumuzu anlamayı, anladığımızda amel edebilmeyi bizlere nasip eylesin. Devam, sebat, istikamet nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Görüşmek üzere. Allah'a emanet. Diğer dersimiz için inşallah videomuzu bekleyin. Takip edin, abone olun ve derslerimizi her gün takip ederseniz, tekrar ederseniz, Allah nasip kısmet ederse siz de çok güzel bir şekilde Kur'an-ı Kerim okumayı öğrenirsiniz. İnşallah Rahman. Kalın sağlıcakla.